Gençler merhaba, gazlar konusunda kalmıştık en son maddenin halleri. Gazlarla ilgili konuşalım. Gazlar <clears throat> basınç birimi olarak ben göstereceğim gazları. Sembol olarak basıncı P ile gösteriyorum. P'nin birimi, gazlarda benim için basınç, hacim, sıcaklık, bunların alt dallarını işleyeceğiz. Şimdi basıncı büyük P harfiyle gösteriyorum. Birimi ise genelde ATM'dir. Ama ATM değil de birkaç daha birimi var. Onlarda birim çevirme işlemleri kimyada biraz fazladır. Birim çevirme işlemlerinde küçük matematikler kullanacaksınız. Umarım sıkıntı yaşamayız. Eğer size soruda deniz seviyesi derse deniz seviyesinde her zaman atmosferin 1 ATM yani 1 atmosfere eşittir basıncım diyeceğim. Eğer size 1 ATM değil de santimetre civa cinsinden veriyorsa 1 ATM her zaman 76 santimetre civaya eşittir. O da 760 milimetre civaya eşittir. Ya da buna da 760 tora eşittir diyebilirsiniz. Bu şekilde birim çevirmelerim olacak. Size işte 76 değil de 152 santimetre civa kaç ATM'dir sorusu sorarsa 1 ATM 76 ise 152 oran orantı yaptığımda 2 katı, 2 katını alırım 2 ATM diye bilmeliyiz. Hemen hacmi büyük V harfiyle gösteriyorum. Birimi litre ya da mililitre cinsinden konuşurum. Herkes biliyordur 1 litre 1000 mililitreye eşittir. Litre cinsinden vermez de ya da mililitre cinsinden. Size burada mililitre santimetre küp derse mililitre ile santimetre küp aynı birimmiş gibi düşünün. Hemen diyorsunuz ki 1000 santimetre küp 1 desimetre kübe eşittir. Yani size soruda dese ki 1000 santimetre küp kaç litredir derse hemen 1 litredir. Santimetre küp deyince mililitre aklınıza gelsin. Desimetre deyince de litre gelsin. Şu kısım önemli. Şuralara yıldız atın. Normal koşullar derse 0 santigrat derece 1 ATM'de 1 mol gaz her zaman 22,4 litreye sahiptir. Standart koşullarda derse sıcaklığın bu sefer oda koşullarına denk geliyor yani. 25 santigrat derecede 1 mol gaz 24,5 litre hacime sahiptir diyebilelim.
Hemen sıcaklığıma geldim. Sıcaklık değeri cinsinden konuşursak büyük T harfiyle gösteriyorum. Normalde size birimi bu T'nin biriminin Kelvin ama size hep sorularda santigrat derece cinsinden verir. Kaç santigrat derece verirse versin üzerine 273 eklerseniz Kelvin'e çevirmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi size sorularda hep santigrat derece verir. Siz üzerine 273 ekleyerek Kelvin'e çevirmeyi unutmayın. Birimlere dikkat edin. Sıcaklığım arttıkça kinetik enerjimin arttığını, yani çarpma sayının, çarpma hızının arttığını bilelim. Ortalama kinetik enerji sadece sıcaklıkta değişir. Eğer sıcaklık aynıysa ortalama kinetik enerjim kesinlikle değişmez. Miktar mol muhabbetine gelelim. Bu sene mol TYT kısmında ağır bir mol görmeyeceksiniz. O yüzden basite indirgeyim sizin için. Burada bahsettiğim molden kasıt şey düşünün. Büyük bir kütlenin, yani büyük bir yoğunluğun belirli bir birim kütle altında toplanmasıdır. Pirinç tanesini düşünebilirsiniz. Mesela bakkala gittiğinizde eskiden pirinç alırken işte şu kadar tanecik bu kadar tanecik demiyordunuz da 1 kilo 2 kilo şeklinde söyleniyordu. Yani orada aslında tek tek taneciye vurursak 1 kilo için birçok taneciye sahiptir pirinç tanesi. Moldeki mantık da budur. Küçük küçük maddelerin, yani taneciklerin bir araya gelerek büyük bir kütle oluşturması durumuna mol diyorum. Hemen pirinçle bağdaştırın. Şey gibi düşünün. Avogadro denilen bir adam var. Oradaki 1 kilo pirincin içerisindeki pirinçleri tek tek saymış gibi düşünün. Saydıktan sonra 1 molün içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik olduğunu, yani pirinç tanesi var olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi bu kısımdan diyorum ki bunu bulan adam Avogadro olduğu için yasanın ismine de Avogadro yasası diyor. Avogadro taneci. Avogadro'yu gösterirken büyük N harfi 0 ya da NA şeklinde ya da sadece N şeklinde gösterebilirsiniz. Avogadro dediğim gibi 1 moldeki tanecik sayımın 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olduğunu söylüyor. Buradaki 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü sizin ezbere biliyor olmanız lazım. Sorularda size bununla ilgili bilgi vermez. Şimdi Şöyle yapalım. Bir bakayım. Şu kısımda boş bir sayfa açalım. Şuradaki kısımları konuşacağız. Şöyle yapayım. Buradaki 1 molün kaç tane taneciye denk geldiği kısımlarını tek tek konuşalım. Şimdi size şurayı siliyorum. 1 molün bu kadar taneciye denk geldiğini biliyorum. Burada MA ile gösterilen kısım helyum için 1 mol kaç kütledir? İşte atıyorum karbondioksit için 1 mol kaç kütledir? Bunları ezbere bilmenize gerek yok. Parantezde bunların kütleleri, 1 moldeki kütleleri sabittir. Onunla ilgili bilgileri parantez içerisinde verin. Mesela helyumun 1 molündeki kütlesi her zaman 4 gramdır. 1 mol helyum her zaman 4 gramdır yorumunu yapabilmeliyim. Karbondioksit için karbonun bir tanesi 12, hidrojenin bir tanesi ise 1 gramdır. Hemen diyorum ki karbondioksit için alıyormuşum. Hidrojene gerek yokmuş bu arada. Oksijenin de 1 molü her zaman 16 gramdır. Şimdi bunları size parantez içerisinde verecek. Parantez içerisinde verildiği değerleri topluyorum. Karbondan bir tane var, bir tanesi 12'ymiş. 12 artı dedim. Oksijenden 2 tane var ama bir tane oksijen 16'ymış. O zaman 16 çarpı 2 diyeceğim. 32 dedim. İkisini topladım. 44 gram oldu. Yani 1 mol karbondioksit her zaman 44 grama eşittir diyebilmeliyiz. Parantez içindeki değerleri topluyorum. Sizin ezbere bilmeniz gereken bir kısım yok. Her şeyi size soruda kendisi verecek. Yukarıdaki özdeş kaplarda hidrojen gazları için hangileri eşittir demiş. Bakın sıcaklığımı Kelvin vermiş, santigrat derece cinsinden vermiş. Santigratın üzerine 273 eklersem Kelvin'e çeviriyorduk. Artık sıcaklıklarım neymiş? Eşitmiş. Burası 1 mol. Bu kadar tanecik neydi? 1 mole denkti zaten. <clears throat> 1 molde ikisinin miktarı da 4 gram. O zaman miktarlarım aynı. Kapalı kap olduğu için hacimlerim aynı. Sıcaklıklarıma eşittir dedik zaten. Pekiştirme sorularına bakalım. Gazlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hareket eder. Doğru dedik. Kapalı bir kapta bulunan gaz basıncı kabın her yerinde aynıdır demiş. Doğrudur dedik. Kapalı bir gaz karışımları homojendir demiş. Hangi oranda olursa olsun gazlar %100 homojen karışıyordu. Gaz taneciklerinin hareketleri sürekli ve gelişigüzeldir. Doğru dedik. Gazlar yüksek sıcaklık düşük basınçta sıvılaşabilir. Şimdi gazlar yüksek sıcaklık Düşük basınçta idealliğe yaklaşırlar. İdeal gaz demek, şu soru üzerinden açıklayayım. Sıkıştırıldığı zaman sıvılaşamayan gazlar benim için ideal gazdır. Burada bana yüksek sıcaklık düşük basınçta sıkıştırabildiğimde sıvılaşıyor dediği için ben buraya yanlış diyorum. İdeal demek istiyor bana. İdeal gaz da yüksek sıcaklık düşük basınçta sıvılaşamayan gaz demektir. O yüzden Edirne'yi aldık. Nicelikleri arasından hangileri doğrudur demiş. Ben şu santigrat dereceyi 273 eklersem 546 Kelvin'e denk düşmüş oluyor. Bunlar birbirine eşit olmuyor. 1'i eledim. 1 ATM 760 mm civaya eşitti. 2 litre 2000 mililitreye eşitti. Buna da yanlıştır dedik. Kapalı bir kapta bulunan bir miktar gazın sıcaklığı 50 santigrat derece, 25 santigrat dereceden 50 santigrat dereceye çıkıyormuş. Sıcaklık arttığı için kinetik enerjim artar. Mutlak sıcaklık dediği Kelvin cinsinden konuşuyorum. Şunu Kelvin'e çevirirsem 273'e 25 ekledim. 298 oldu. 273'e 50 ekledim. 322 oldu. Şimdi bu durumdakiyle bu durumdaki birbirinin iki katı olmadığı için buraya yanlış dedim. Mutlak sıcaklık dediği Kelvin ve Kelvinlerim iki katına çıkmamış. Miktarı değişmez demiş. Kapalı bir kaptaymış. Sıcaklığı arttırmam gaz çıkışına sebep olmayacağı için miktarım sabittir diyorum. Şimdi saf maddelerde hal değişimi. Bunu ortaokulda gördünüz sürekli olarak. 9. sınıfta gördünüz, 10. sınıfta gördünüz. Benim dersimde görüyorsunuz, fizik dersinde görüyorsunuz. Sürekli gördüğünüz hal değişiklikleri, katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçme durumları. Bunların grafiklerine bakalım. Hal değişimleri için fiziksel değişimlerdir dedik zaten. Katıdan belirli bir sıcaklık, bakın şu noktada sıcaklığım ne oldu? Artış gösterdi. Birinci bölgede sıcaklığım arttı arttı, katıdan sıvıya geçmeye çalışıyorum. Şu noktada artık sıcaklığım sabit. Bu noktada sabit olan sıcaklığımda kinetik enerjim sıcaklık sabit olduğu için sabittir. Burada kinetik enerjim sıcaklık arttığı için artıyor yorumunu yapmam lazım. Burada potansiyel enerjim ne olmuş olacak o zaman? İkinci durum için potansiyel enerjimde artma vardır diyeceğim. Bu durumda yine sıcaklığım arttığı için Kinetik enerjim artıyor diyeceğim. Bu durumda potansiyel enerjim artıyordur. Sıvıdan gaza geçtik. Şimdi erimeye başladığı nokta şurası. Bu noktada katıysam bu noktada katı sıvıyım. Şu noktada tamamen sıvı oldum. Şu noktayla bu nokta arasında sıvıyla gaz halindeyim. Burada gaz hali dedik. O zaman 1, 3 ve 5. bölgelerde madde homojendir. 2 ve 4. bölgelerde heterojendir yorumunu yapmalıyım. Heterojenden kastı baktığınız zaman tek bir görünüm değil, birden fazla görünüm varsa ben bu yapıya heterojen madde diyorum. Şimdi az önce işte yoğuşmayla gaz halini diğer tarafta anlatmıştık. Burada yine onunla ilgili açıklamayı veriyor. Sorular üzerinde konuyu pekiştirelim. Deniz seviyesinde bulunuyorsa atmosferi nedir? 1 ATM dedik. X maddesi ısıtıldığında sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre diyor hangileri doğrudur? <clears throat> Birinci bölgede diyor madde en düzenli haldedir. Saf X maddesiyle ilgili konuşuyorum. Burada bana sıvı hali X maddesinin oda koşullarında sıvı halde bulunuyorsa, burası sıvıysa oda koşulları çünkü burası. Kaç oda koşulları? 25. Atıyorum şurasıysa yani buranın sıvı olduğunu belirtiyor. Burası sıvıysa burası sıvı, katı, özür dilerim gaz. Şurayı silelim, tekrar yazalım. Sıvı, sıvı gaz. Burası da gaz dedik. Birinci bölgede madde en düzenli haldedir demiş. Yanlış dedik çünkü maddenin en düzenli haline katı. İkinci bölgede madde kaynar demiş. İkinci bölgeye geldiğim zaman sıvıdan gaza geçiyorum. Madde kaynamaya başlar. 80'in üzerinde madde gaz halindedir. 80'in üzerinde madde gaz halindedir yorumunu yapabilelim. Devam edelim. Şimdi bu kısımda size diyor ki gaz halindeki bir madde bu sefer soğuyormuş. Burası gazsa burası gaz sıvı. Şuraya sıvı dedik. Maddenin enerjisi zamanla azalır. Sıcaklık azaldığı için enerjim de zamanla azalır dedim. Oda koşullarında sıvı haldedir demiş. Oda koşulları atıyorum 25 santigrat derece şurada olsun. Burada ne haldeymişim? Sıvı haldeyiz dedik. Kaynama noktası 55'tir. Bunu ters düşünün. Şu noktaya doğru gidersek 55'te neyim? Kaynama. Tam tersi 55'te aynı zamanda yoğuşmada oluyorum. O zaman 1, 2, 3'e doğrudur dedik. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Bana X maddesinin katı sıvı oluşu ile ilgili herhangi bir bilgi vermemiş. O zaman biz de ona göre konuşalım. A bölgesinde ortalama kinetik enerji azalır demiş. Sıcaklık azaldığı için A bölgesinde kinetik enerji azalır dedik. B bölgesinde madde heterojen görünümlüdür. Şurayı şöyle alalım, katı alalım.
Katı alamayız, siliyoruz. Şurayı sıvı alalım. Sıvı katı olsun. Burası da katı olsun. Ya da tam tersi burayı gaz alalım. Gaz sıvı sıvı. İki türlüsünü de denedik. B bölgesinde bu türü de alsam, bu türü de alsam yine maddem heterojen görünümlü oldu. C bölgesinde madde sıvı halde ise erime noktası T1'dir. Şimdi C bölgesini alıyorum. Eğer alt durumdaki hal varsa erimeye başlama noktası ne olacaktır? T1 olacaktır diyoruz. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Gazlar ile ilgili duruma bakıyorum. Mol sayıları eşit olan gazların hacimleri her zaman birbirine eşittir demiş. Normalde mol sayılarım eşitse hacimlerimin eşit olması lazım. Her zaman dediği için şu kısmın altını çiziyorum. Çünkü eğer 25 santigrat derece ise 1 molde 24,5'tu. Atıyorum mollerin ikisi de 1 olsun. Eğer 0 santigrat derece yani normal koşuldaysa 1 mol hacmim kaçtı? 22,4 litreydi. O yüzden ben 1'e yanlıştır dedim. Normal koşullar, yani şunun için konuşuyorum. 1 mol gaz 22,4 litredir. Doğrudur dedim. Eşit mol sayılı gazlar eşit sayıda tanecik içerir. Atıyorum ikisi de 1 mol ise tanecik sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tür demek istiyor. Şimdi bu tarz tablo sorularını yaparken erimeden önce maddem farklı bir renk alalım. Sıvı haldedir. Eridikten sonra şu kısma geliyorum. Özür dilerim. Erimeden önce maddem katı halde, eridikten sonra sıvı oldum. Kaynadıktan sonra da gaz haline geçiş yaptım. Oda sıcaklığında 100'e kadar ısıtıldığında hangileri hal değiştiriyormuş? Oda sıcaklığı kaçtı? 25 santigrat derece. Bunun 25 santigrat derecesi nerede? Burada. 100'e kadar ısıtıyormuşum. 100 nerede? Burada. O zaman bu bir kere hal değiştirdi. Şuna bakıyorum. 25 santigrat derece neresi? Burası. 100 neresi? Burası. Bu da bir kere hal değiştirmiş oldu. Sıvıdan gaza geçti. 25 santigrat derece nerede? Burada. 100 santigrat derece nerede? Yine burada. Burada herhangi bir hal değişikliği olmadığı için Z'yi almıyorum. Cevabım X ve Y olmuş olur. Bir sonraki soruya baktığımız zaman yine söylüyoruz. Erimeden önce katı haldeyiz, sıvı haldeyiz, gaz halindeyiz. Hangisi diyor suyun normal kaynama sıcaklığıdır? Su kaçta kaynar? 100 santigrat derecede kaynar. 100 santigrat derece, 100 santigrat derece, 100 santigrat. Bunun 100 santigrat derecesi burada. Yine 100 santigrat derece burada. 100 santigrat derecede gaz halindeymiş. Bunların hepsi sıvı halde. Yalnız T ne oluyor? Gaz halinde olmuş oldu.
Şimdi buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. 0 ile T1 aralığında sıcaklık sabittir. Şimdi bana bakıyorsunuz, burada buz kütlesiyle zamanla ilgili konuşuyorum. Sıcaklıkla ilgili bir bilgim olmadığı için ben burada sıcaklık sabittir yorumuna doğrudur diyemiyorum. Çünkü herhangi bir bilgiye sahip değilim. Şöyle yapalım. T1 ve T2 arasında buz su karışımı bir arada bulunur. Bu geçişler neydi? Heterojen durumlarıydı. Buz kütlesi için konuştuğuma göre burası katı ise erimeye başladığım için burası katı sıvı bir arada bulunur diyorum. Başlangıç sıcaklığı 0. Tekrar söylüyorum, sıcaklıkla ilgili bir yorum yapamıyorum. O zaman cevabım ne olacak? Bursa'dır diyeceğim. Şimdi plazma haline geldik. Plazma halinde şunu bilin. İyonu, molekülü, elektronu aynı ortamda bulunan gazlara diyorum. Bunun için ısı ve elektriği iletir yorumunu yapabilelim. Bir de yüksek enerjiye sahip maddelerde. Bunu aklımızda tutarsak bunun çok fazla sorusu olmuyor. Yine de buna dikkat etmiş oluruz. Hemen pekiştirmelerine bakalım. Hangileri gaz ve plazma için ortak özelliktir demiş. <coughs> Elektriği iletebiliyor olması durumu plazma için doğrudur. Ama gazlar için doğrudur diyemiyorum. Ortağa bakıyorum. Elektriksel olarak nötrdür demiş. Gazlar da nötr yapılardı. Plazma da nötr yapıdaydı. Bunu aldık. Elektrik ve manyetik alandan etkilenir. Plazma elektrik ve manyetik alandan etkilenir ama gazlar için böyle bir durum söz konusu değildir. Plazma örneği değildir demiş. Kuru buz, güneş, neon tüpleri, <coughs> kutup ışıkları, kibrit alevi. Evet, bunu hepiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Cevap ne oluyor? Kuru buz. Kuru buz neydi? Karbondioksitti. Karbondioksitin plazmaya örnek değildir dedik. Plazma ile ilgili hangileri yanlıştır demiş. Yoğunluğu katı ve sıvılardan düşüktür diyor. Yoğunluğu katı ve sıvılardan düşük olduğunu ünitenin başında söylemiştik zaten. Doğru dedik. Pozitif ve negatif yük sayısı eşittir çünkü nötral durumdaydı. Kimyasal tepkimeleri çok yavaştır demiş. Enerjileri çok yüksek olduğu için kimyasal tepkimeleri oldukça yüksek olması lazım. Yüksek sıcaklık ve basınçta oluşabilir. Zaten yüksek enerjiye sahiptir. Evrenin büyük bir kısmı plazmadır. İşte güneş, yıldırımlar, büyük bir enerji kütlesine sahip olan durumlardan bahsediyor. Videomuzu burada bırakalım gençler. Bundan sonraki pekiştirme, yani konu tarama sorularına bir bakın. Dediğim gibi basit bir konu gibi görünse de kelimeler burada birbirine çok karışıyor. Dikkat etmeniz gereken bir durum. Soru sayısı garanti olan bir konu. Lütfen bununla ilgili tüm elinizdeki kaynaklardaki soruları çözün. Şimdilik kendinize